Madem bunlar değişebiliyormuş, ben bunları işte inandığım için bunları yaşıyormuşum, kabul ettiğim için. Çünkü diyorum ki, örnek veriyorum. Ben yani para kazanamam. Ben ne yapabilirim ki? Şu güne kadar hiçbir yerde çalışmadım gibi. Mesela bunları da geleceğiz de. Önce dedim ki kendimle ilgili ben ne düşünüyorum? Ben kimim? Ne yapıyorum? Nasılım? Neler var bende? Bir silkeleyeyim mi kendimi? Aldım bir kağıt arkadaşlar. Yazmaya başladım. Siz de ama her şeyi yazın. Gitsin arkadaşlar. Ne varsa sizin titreşiminizi düşüren, düşük titreşimli duygular, alıp kabul ettiğiniz, başkalarının size söylediği, halbuki hiç o onların yorumu. Alıp kabul ettiğiniz her şeyi bırakın ve bırakabilirsiniz. Sadece farkına varmanız gerekiyor. Nasıl farkına varacağız? Şimdi içte ne varsa dışa o yansıyormuş. Madem öyle. Bilinçaltı tekrarlı bir şeyi kabul ediyormuş. Tamam, bu bilgi de bende var. Hayatımızı %95 yönetiyormuş. Neyi kodladıysak farkında bile olmadan, mantıklı mantıksız demeden, doğru yanlış demeden alıp kabul etmiş. Şimdi bana bilinçli bir şekilde mantıksız geliyor ama o zaman şöyle düşünün, o bir çocuk. Aa, bu mantıklı değil, ben bunu kabul etmiyorum demiyor. Tamam gel, <laughs> ne olursan ol gel diyor, yani her şeyi kabul ediyor. O zaman ben bilinçli olarak bir yerlerde tıkanıyorsam demek ki bilinçaltımda bunlarla ilgili kodlarım var. Bu kadar basit. Nasıl alıp kabul ettim? Benim diye. Şimdi bırakayım. Bunu nasıl yaparım? Önce yazdım. Ben kimim? Yani Ebru olarak ben nasıl bir insanım? Hassasım, çok kırılganım. Bu arada arkadaşlar kendinize bir şeyleri dönüştürmek istiyorsanız kendinize karşı da dürüst olun. İnsan en çok kendine kördür. Bu çok doğru. O yüzden kendinize karşı dürüst olun arkadaşlar. Bırakın gitsin. Ne varsa gitsin. Gitmesi için de zaten kendinizle yüz yüzesiniz. O yüzden cesur olun, yazın oraya. Yani işte kıskancım.
Onu da yazın. Yani onu demek için <laughs> bunu söyledim başta. Ondan sonra kimseye hayır diyemiyorum. Sürekli başkaları için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ben sanki yokum. Sanki görünmüyorum. Kimse bana değer vermiyor. Kimse beni işte önemli birisi olarak görmüyor. Yani başkalarını da suçluyorum bu arada. Hani bunları söylememin sebebi bundan dolayı söylüyorum arkadaşlar. Kendimi de suçluyorum. İşte hastalanmaktan korkuyorum. Çocuklarımın hastalanmasından korkuyorum. Her şeyi erteliyorum. Başaramamaktan korkuyorum. Kendimi ifade edemiyorum. Her şeyi yazın. İyi kötü. Sonra ertesi gün devam ettim. Çünkü o an aklıma ilk başta bir sürü şey geldi. Kendime olan kızgınlıklarımı yazdım, korkularımı yazdım. Yapamadıklarımı, yaptıklarımı. Yani ne geliyorsa yazdım arkadaşlar aklıma. Tamam mı? Kendimle ilgili. Kendimle bir yüzleştim. Aslında bunlar benim düşüncelerim. Sadece onları görünür yaptım. O orada bir hani görülmeyen ama zihnimin içerisinde yeri geldiğinde tak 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 çıkan, sen yapamazsın ki, başaramazsın ki diyen o ses. İşte onu da ne varsa yazdım. Ertesi gün devam ettim. Yani sayfalarca da diyebilirim. İlk kendimle ilgili çalıştım. Sonra bunu ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Orada bir karar aldım. Bitti artık. Bu değildi. Ben değişimi seçtim. Ben buradakiler değilim. Ve ne yaptım? Aldım bunları. İyi kötü ne varsa, yani sonra iyileri de yazacağız da <laughs> orada iyi kötü ne varsa kendimle ilgili yazdım. Aldım arkadaşlar. Bitti dedim. Bitti. Ben artık bunlar değilim. Değişimi seçiyorum. Hepsini yırttım. Yaktım. Bilinçaltı düzeyde izledim onu. Onların orada böyle yanıp kül olmasını. Çünkü bilinçaltı düzeyde bir şeyin bittiğini orada yanması, kül olması bitti artık. Bu benden gitti demek arkadaşlar. Ve sonra hepsini aldım. Klozete döktüm, sifonu çektim ve bitti dedim. Ben artık değişimi seçiyorum. Bunların hepsi benden gitti. Sonra şimdi gel bakalım hadi. Ne yapabiliriz? Yeni kodlar koyacağız kendime. Bu sefer nasıl olmak yani seçiyorsam kendimle ilgili. Ben değerliyim. En önemlisi <laughs> oydu. Kendime en başta onu yazdım arkadaşlar. Sonra kendime güveniyorum.
Hayata güveniyorum. Bakın, hayata da güveniyorum. Hayatın mükemmel akışına güveniyorum. Benim karşıma hep güvenilir insanlar çıkar. Çünkü kıskançlık ne demek? Güvenle ilgili sorunlarım var demek. O yüzden benim karşıma hep güvenilir insanlar çıkar. Kendimi kolaylıkla ifade ediyorum. Yeri geldiğinde hassasım. Yeri geldiğinde fedakarım. Çocuklarıma fedakarım mesela. Yani hani bir anda o şeylerin içerisinden çıkmak için de arkadaşlar işte o fedakarlık, işte hassaslık, duygusallık, iyi gibi görünen şeyler de aslında sizi yoran, size zarar veren şeyler. Çünkü ne kadar hassasım, duygusalım, fedakarım dedikçe inanın bunlarla sınanıyorsunuz. Hep hassaslığınızı çıkaracak şeyler yaşıyorsunuz. O yüzden sevdiklerime karşı fedakarım. Tamam mı? Hani burada da onları sınırlandırın. Kendimi kolaylıkla ifade ediyorum. Sonra işte kendimi seviyorum. Herkes tarafından seviliyorum. Bir yıldız gibi parlıyorum. Kendimle ilgili neyi görmek istiyorsam, ne olmak istiyorsam, neysem bunları yazdım. Onları böyle o zaman ses kaydı yapmadan önce sabah akşam okuyordum. Sonra şu bilgiyi de edindikten sonra işte bilinçaltı uykuyla uyanıklık arasında en güzel direnç olmadan, yani bilinç bir direnç göstermeden alıp kabul ettiği zaman uykuyla o uyanıklıkla uykuya geçiş arası, dedim bunları ses kaydı yapayım. Ses kaydı yaptım arkadaşlar. O zaman şimdi size bir uygulama adı da vereceğim. O zaman o uygulamalar yoktu. Ben aynı cümleleri böyle 30 dakikalık bir ses kaydı yapmıştım. 30 dakika boyunca okumuştum. Sonra onları dinliyordum. Ama şimdi bir uygulama var. Siz bir kere okuyorsunuz. Onu mesela 60 dakikaya ayarlıyorsunuz. O 60 dakika devam ediyor. Onun da adını size vereceğim arkadaşlar. Bunları okuyorum işte sabah, akşam. Bunları okurken <laughs> şöyle bir durum oluyor. Bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. En zoru kendinizi ikna etmek. Zihin diyor ki ne alakası var? Öyle bir şey yok. Yani sen korkuları olan birisin.
O yüzden onunla uğraşmak aslında, hani uğraşmak demeyeyim de, bunlar saçmalık, işte böyle olunca mı değişecek, boş ver, neyle uğraşıyorsun, zaten öyle değil ki gibi gibi böyle zihinde bir yandan konuşmaya başlıyor. O yüzden orada arkadaşlar zihni de daha önce de bir teknik vermiştim. Sanki başkasıymış gibi, hani böyle çok bilmiş, size sürekli böyle akıl veren birisiymiş gibi düşün. Bu senin fikrin. Ben değiştirebileceğimi biliyorum. Devam et. Yani onunla kavga etmeden ama, tamam mı? Çünkü siz ona direnç gösterdikçe o daha güçlenerek geliyor. Ben değiştirebileceğimi biliyorum. Yani onunla da kavga etmeye de gerek yok. Burada ikinci önemli şey istikrarlı olun. Değişimi seçtiniz ya, artık değişeceksiniz ya, istikrarlı olun. Her gün. Her gün sabah akşam okuyun. Ses kaydı yapın şimdi. iPhone telefonlar için kaydedici Pro ya da Parrot, yani İngilizce papağan demek. İki tane uygulama var. Onları application'dan indirin arkadaşlar. Kaydedici Pro ya da Parrot. Tamam mı? İngilizce papağan demek. Siz onlara bunu bir kere söylediğinizde kendinizle ilgili işte o olumlu, kendimi seviyorum, kendime değer veriyorum, kendime güveniyorum, ben yeterliyim, olduğum halimle mükemmelim. Kendinize bunları tekrar tekrar söyledikçe kabul edecek. Neden biliyor musunuz? Bir şeye başladığınızı düşünün. Mesela keman çalmaya başladınız. Nasıl öğrenirsiniz? Bir kere de mi? Onu defalarca değil mi? Her gün ya da işte istikrarlı yaptığınızda, işte bilinçaltı da her gün, her gün, her gün ona bunu söylediğinizde, hele ki kendi sesinizden, en çok kendi sesine inanır arkadaşlar bilinçaltınız, kendi sesinizden ses kaydı yapıp onu 30 dakikaya ayarlayıp gece uyumadan önce siz açın, sonra uykuya dalın. En güzeli hatta uykuya dalmak. Neden biliyor musunuz? Çünkü bilinç arada yokken bilinçaltı, hani bilinç uyuyor ya, bilinçaltı 7/24 çalışıyor. Orada ne verirseniz hiç direnç göstermeden alıp kabul ediyor. O yüzden kendi üzerinizde çalıştığınızda arkadaşlar en az 21 gün, 30 gün, yani 60 güne de yapabilirsiniz. Yapın arkadaşlar. Ben en çok kendi üzerimde yani çalıştım. Mesela parayla ilgili, aşkla ilgili, evlilikle ilgili, işte çocuklarla ilgili de yaptım bu tekniği. En uzun kendi üzerimde çalıştım. Belki 60 gün, belki 90 gün, şu anda hatırlamıyorum. Çünkü en fazla kendimle ilgili korkularım vardı. Alıp kabul ettiğim şeyler vardı.
Diyorum ya, bir iş açmak mı? Evliliğimle ilgili sorunlarımın düzelmesi mi? Kendime olan güvenim mi? Yani ben kendimi ifade ederken sesim titrerdi. Çok korkuları olan bir insandım. Bunlar geçti. Bu bir mucize mi peki? Hadi hepsi düzeldiyse bunların hepsi mi tesadüf? Değil işte. O yüzden arkadaşlar gece bunları dinliyorsunuz. Diyorum ya lütfen yani 30 günü tamamlayın. Sonra bir 30 gün daha yapın. Fark edecek. Yani göreceksiniz. Ben size diyorum ki uyurken çalışın. Hani vaktim yok. İşte gün içerisinde bir dakika bile kendimi ayıramıyorum. Uyurken çalışın. Bu arada dikkat etmeniz gereken iki önemli konudan bir tanesi arkadaşlar. İşte olumlama yapıyorum, işte ses kayıtları dinliyorum falan olmuyor falan diyen arkadaşlar için. Gün içerisinde de lütfen artık bu söylemleri bırakın. İşte benim işte yetersizlik duygum var gibi. Hayır, bunların hepsi artık bitiyor. Bitti dedik, yaktık, attık ya, artık bir daha bu cümleleri kurmayın. İlk en önemli şeylerden bir tanesi bu. İşte o çok fazla enerjinizi düşürecek televizyon programları, diziler, haberler seyretmeyin. Yani kendi üzerinizde çalışırken biraz enerjiniz yüksek olsun. Şimdi siz bunları dinledikçe, okudukça, kelimelerinizi değiştirdikçe bedeniniz de artık bunları kabul edecek hücrelerinize kadar ve sizden artık bu enerji yayılacak. Sizden bu enerji yayıldıkça da karşınıza işte size bunları hissettirecek kişiler ve olaylar çıkacak. Ama önce sizden bu enerjinin çıkması lazım arkadaşlar. Çıkmadığı sürece hangi enerji çıkıyorsa sizden onları yaşıyorsunuz. Olay bu kadar basit. O zaman ben kendime bunları bir kabul ettireyim. Tekrar tekrar tekrarsa da defalarca dinleyeceksem de bir kabul edeyim. Kendimi kabul edeyim önce. Zaten olduğunuz halinizde gerçekten mükemmelsiniz. Sadece bunu kabul etmiyorsunuz. Farkında değilsiniz. Çünkü birilerinin yapamazsın, başaramazsın, sen şöylesin, sen böylesinlerini alıp kabul etmişsiniz. Tıpkı benim gibi. Ben yapamam ki, ben anlamam ki, ben beceremem ki. Bunları söyleyen bendim her konuda. Yapamayacak tek kişi varsa bu dünyada el kaldırsın dediklerinde de çıkardım yani. Ben yapamam derdim. Karar verdim ve uyguladım.
O yüzden ısrar ediyorum. Ben yaptıysam herkes yapabilir diye ısrarla dememin sebebi de bu arkadaşlar. Önce kendinizle ilgili çalışın. Ne olmasını istiyorsanız onları yazın, dinleyin. Defalarca, defalarca. Onu beyniniz, hücreleriniz, bedeniniz bilsin, kabul etsin. Sizden bu enerji çıksın. Sonra çocuklarımla ilgili tanımı. Şimdi önce kendi üzerimde çalıştım ya, hani bir konu üzerinde, tek bir konu üzerinde işte çalışıyorsanız onunla ilgili çalışın arkadaşlar. İşte bir ay, 2 ay. O bittikten sonra başka. Şimdi kendimle ilgili etiketlerimi, sınırlamalarımı, tanımlamalarımı değiştirdim. Sonra çocuklarımla ilgili var mı? Vardı. İşte oğlumla ilgili vardı, kızımla ilgili vardı. Bu sefer onlarla ilgili ne var ne yok onları yazdım. İyi gibi gözüken ama sonuçta zarar veren, işte örnek veriyorum. Aslında benim bu konuya girme sebeplerinden bir tanesi de odur. Çünkü Arda'ya karşı aşırı bir düşkünlüğüm vardı arkadaşlar. Arda'yı böyle hep korumak istiyordum. O da çok böyle duygusal bir çocuktu. Ve ona karşı o Arda çok duygusal, çok hassas. Ben böyle dedikçe gerçekten böyle de bir çocuk oluşmaya başladı. Ama bu bize biraz zarar vermeye başladı tabii okul hayatında. Bu sefer bunları değiştirdim. Yani benim oğlum kendini çok güzel ifade eder. Çok özgüveni yerindedir. Arda işte sorumluluklarını çok iyi bilir. Zaten sorumluluklarını çok iyi biliyordu. Onunla ilgili işte sağlıklıdır. Sonra işte kendine çok değer verir, kendi kıymetini bilir. Bunların hepsini onunla ilgili de yazdım. Ve her şey değişmeye başladı. Kızımla ilgili de yazdım. Ona ne diyorsam işte hepsini önce yazdım, olumsuzları. Sonra yırttım, attım, bitti dedim. Olumlularını yazdım. Onları da dinledim. Yani bunu da onlar için yaptım. Yani bir teknik biliyordum. O tekniği her şeye uyguluyordum böyle arkadaşlar. Önce olumsuzlarını yazıyordum, yakıyordum, bitti diyordum. Olumlularını yazıp bu sefer onları ses kaydı yapıp en az 21 gün, bir ay dinliyordum. Ama en çok kendimle ilgili uzun sürmüştü o. En çok o uzun sürdü arkadaşlar. Diğerlerinde 30 gün. En uzun çalıştığım kendimle ilgili olan da arkadaşlar. Yani diyorum ya, şimdi tam hatırlamıyorum ama bir 60 gün, 90 gün bile olabilir. Kendimle ilgili en zorlandığım oydu benim. Sonra işte çocuklarımla ilgili yaptım. Sonra Eşimle ilgili yaptım. <laughs> Bunu bir katıldığım YouTube programında Yasemin Özçelik'in orada da anlatmıştım. Onunla ilgili yaptım. Onunla ilgili yazdım. Beni görmüyor. Beni dinlemiyor. Beni anlamıyor. Hatta bana işte bunları yaptı, şunları <laughs> yaptı. Yani her şeyi yazdım. Ona olan kızgınlıklarımı, suçlamalarımı, bana yaptıklarını. Yani şimdi burada bunları anlatıyorum. Sanki hiçbiri olmamış gibi geliyor bu arada da bana arkadaşlar. O yüzden mutlaka tabii ki de yaşadım birçok şey vardı. Şimdi tabii diyorum ya hiçbiri yaşanmamış gibi geliyor. Artık o kadar silindi ki sizde de öyle olacak. Her şeyi yazın. Sizle o kağıt arasında zaten yırtıp atacaksınız ya yakacaksınız. Sonra onu da yırtın, bitti deyin. Ben artık değiştim. Şimdi yeniyi seçiyorum. Yeni bir hayat, yeni bir ilişki. Ondan sonra da sifona atın, çekin, klozete atın. Sonra nasıl tanımlar koymak istiyorsunuz? Beni anlıyor, beni dinliyor. İşte eşinizin adını yazın. Benimle vakit geçirmeyi seviyor. Birlikte çok gülüyoruz. Beni çok güldürüyor. Ben bunları <laughs> yazmıştım. Gerçekten de beni çok güldürüyor arkadaşlar. Hiç öyle değildi biliyor musunuz? Ona karşı o kadar çok tanımlarım varmış ki. Bu arada önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Bunları yapıyorsunuz ya. Hani dedim ya bu arada hani kendinizle ilgili işte o yetersizim, şöyleyim, işte benim şöyle korkum var falan, bunları bırakın çalışırken dedim ya. Televizyon izlemekten, işte olumsuz şeylerden enerjinizi düşürecek. Bir de sizin her gün konuştuğunuz vardır mutlaka <laughs> şikayet ettiğiniz kişiler. Benim mesela annem vardı işte. Belki bir arkadaşınız, anneniz. Etrafınızda böyle sürekli işte bana bunu yaptı, şöyle böyle hani dertleşmek için arkadaşınız varsa onları da kesiyorsunuz. Bu biraz zor. Çünkü öyle rahatladığınızı zannediyorsunuz. Karşınızdaki insanlar da ona alışıyor. Onlar da anlatıyor. Karşılıklı bu diyalog evet güzel oluyor. Fakat arkadaşlar her şikayetiniz evrene vermiş olduğunuz bir tekrarla emri. Bu bilgi sizde olursa ona göre davranırsınız. Siz bir yandan bir şeyleri oluşturmaya çalışıp Ertesi gün de tekrar tekrar aynı şeyleri, aynı şikayetleri yapmayın. Bu en önemlisi, bunu tamamen kesmeniz gerekiyor. Ha bu arada karşınızdaki kişi de bir boşlukta kalıyor. <laughs> Yani ne oldu şimdi, sen niye hani her gün ne güzel işte şikayet ederdin, şimdi niye etmiyorsun? O zaman da arkadaşlar hani böyle bir işte şaşıranlar olursa da ben artık bu konulardan konuşmak istemiyorum. Artık işte farklı şeyler konuşalım gibi ben öyle yapıyordum. Yani annemde de hani oluyordu işte ne oluyor, üzüyor musun, var mı bir şey? Yok, her şey yolunda. Artık öyle şeylerden konuşmak istemiyorum. Ben şimdi yeni bir şeyler öğrendim. Neyi çok tekrarlarsak onu yaşarmışız. O yüzden boş ver. Güzel şeyler konuşalım. İşte haydi gel, seni ne mutlu eder? Bana onları anlat. Yani o da şaşırıyordu ama böyle şeyler söylemeye başlamıştım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Çünkü bir anda ay bunlardan konuşmayalım. Artık işte dinlemek istemiyorum. Sen de anlatma, enerjimi düşürmemem gerekmiş gibi söylediğimizde de karşı taraftakiler de şaşırıyor arkadaşlar. O yüzden onları da hani şey yapmadan, şaşırtmadan <laughs> yani farklı şeylerden konuşalım gibi konuları değiştirebilirsiniz.